Kardeş.
Mehmet abi kolay gelsin.
Ama tamam. Tamam. Doğru mu doğru. Doğru ama bir dakika doğru mu doğru. Ben Bir dakika ben de buradan kime teşekkür edeceğim? Tabii ki buradan Ozan'la Ahmet'e teşekkür ediyorum ben.
Allah'la kurban senin.
Evet doğru tabii. Çünkü bu insanlar bana burada para verdi.
Sağ olsun.
Millet vermedi. Bu insanlar bana burada para veriyor.
Adamsın sen. Adamsın sen.
Ki ben burada çalışan, ben burada çalışan bir insanım.
Sen hak ediyorsun Mehmet abi. Sen, ıh.
Ben, he, ben burada çalışan değil mi? Doğru mu? Ben burada çalışan bir insanım kardeş.
Tabii doğru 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 doğru. Doğru.
Günlük böyle temizliğimi yaparım.
Temizlik yapar, çöp döker, akşam 5 milyar eve götürür.
Çöpümü de mecbur. Evet. Ben burada, evet. Ben, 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 ben burada, ben burada çalışan bir insanım.
Tabii adam işçi. Tabii canım. <laughs> Adam çalışan bir işçi burada sonuçta.
Ben burada çalışan bir insanım kardeş.
Tabii.
Emeğinin karşılığını alıyorsun yani abi.
Sonra yok Mehmet zengin olmuş, yok Mehmet böyle olmuş demeyin.
He. Vallahi.
Mehmet çöp döküyor.
Ba doğru kardeş.
Mehmet yerdeki kağıtları topluyor.
A, kardeş ama doğru değil mi kardeş?
Doğru abi doğru.
Allah seni var daima var ya mutlu etsin böyle. Devam et.
Adamsın.
Allah seni devam böyle güldürsün.
Seni de Mehmet abi sen de hep Adamsın sen.
Seni, seni sevmezsen ben buraya gelmem ki.
Ne geleceğim burada ne işin var ki Mehmet abi?
Ben var ya sana sahip çıkıyorum ben burada.
Yoksa haklısın abi.
Sen bana sahip çıkıyorsun ben sana burada sahip çıkıyorum.
Adamsın sen.
Sen, sen başlarsın.
Adamsın. Sen benim abimsin.
Estağfurullah.
Çok şükür Mehmet abi niye?
Niye çok şükür niye?
He çok şükür.
Bunu buna, bunu bulan insanlar var be.
Çok şükür abi niye?
Adam adam eli kuşu adam vuruyorlar be.
Vallahi çok şükür doğru söylüyorsun.
Eli kuşu adam bıçaklıyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Sen haberin var mı?
Yok.
Eli kuşu adam vuruyorlar.
Sen çok şükür Mehmet abi. Sen ne olaya baksana çöp döktün. Bulaşıkları yıkadın.
Bak. Evet ya. Bak.
Ama yayın da yaptı şimdi. Yayının
Bak
Evet.
parayı aldı abi.
farkındaysan ben orada artık orada durup sigara içmiyorum ben.
Ge- gerek yok ki artık. Ne gereği var?
Yok yok ben bak orada durup da sigara içmiyorum artık.
Evet artık durmuyor artık evet farkındayım.
Ama burada içerim niye? Orada içerim burada içerim.
Doğru söylüyorsun. He he.
Bura benim evim gibi.
Çok şükür niye?
Evet e, bura benim evim gibi.
Doğru söylüyorsun. Evin gibi değil evin zaten.
Ben orada değil. Da, kardeş ben orada köşede ne işim var benim?
Ne işin var senin abi?
He bak bak.
La o bir geliyor bir şey söylüyor. Ali gisi geliyor bir şey söylüyor.
He zaten var ya e, onu kardeş, kardeş onun bir kenarı bırak.
Velisi geliyor bir şey söylüyor. Bıktın artık sen de usandın.
Onun bir kenarı bırak bir de rahatsız ediyorlar beni. Beni rahatsız ediyorlar.
Doğru abi doğru. Yardım edin mi abi?
Yok ha bir de şöyle bir şey. Bu, e, bir de korkulacak bir şey yok. Ben var ya bu paranın hepsini nasıl gene veririm ben sana. Ben sen nasıl ne olacak?
Ya abimsin. Hayır senin. Hepsi senin.
Ya.
Hepsi senin.
Yok yok, ya yok yok.
Anladım demek istediğini.
E, Anladın Ben var ya senin parayı satmam ben.
Sen benim abimsin.
Aa hepsi ne olacak?
Biliyorum abi biliyorum. Ne olmuş sanki?
Çok aç. a- Vallahi al vallahi.
Alır mıyım ya?
Ter, terbiyesiz her şey yaparsın.
Sen benim abimsin.
Almam.
Hepsi senin kimseye dağıtmıyorsun. Götürüyorsun yengeye veriyorsun.
Evet.
Çoluk çocuğunla beraber evde yiyorsunuz, içiyorsunuz.
Zaten her gün veriyor aldığımız yok. Aldığımız yok zaten her gün veriyor.
Mecbur vereceğiz.
Zaten her gün veriyor aldığımız yok ki zaten. Hiç aldığımız yok. Mehmet'in kaldı kaldı.
Me-
Zaten bir gün ya.
Mecbur vereceğiz.
Öyle.
Mecbur vereceğiz.
Boynumuzun borcu.
Tamam tabii.
Kardeş baba, baba ne karar?
Doğru söylüyorsun.
Bir baba kardeş ne yapayım ben? Bir baba olarak ben ne yapayım?
Doğru söylüyorsun. Doğru sen haklısın abi.
Niye vallahi var ya. Terbiyesizim var ya. Dün iki milyar olduğu gibi verdim. Tek yüz lira yemek parası yaptım ben. İkimize. Burada yarışması.
Doğru. Sağ ol abi sağ ol Allah razı olsun.
Allah var ya buradan evime eşya baba.
Yo Allah korusun.
Bak var ya buradan evime kavuşuyor. Yüz lira cebimde bıraktım. Yaş pastası aldım.
Allah razı olsun. Ne güzel. Sağ ol Mehmet abi.
Keşke de yesen.
Yiyeceğim yiyeceğim.
Ne zaman?
<laughs> Biraz da parayı say.
Al, getir tertemiz getir yese.
Parayı say yiyeceğim yiyeceğim.
Ye, yese sıkıntı yok.
Parayı sayacağım abi. Mehmet abi o parayla bir tane öküz alalım mı?
Vallahi niye dana bile olur? Dana var ya dana. Dana.
Öküz alak öküz.
O, o güzel koyun koyun. Koyun olur. Koyun dana olur.
Memo öküz alırız diyor para öküz.
He. Gitti iki, iki de var mı gitti? <laughs> İki, iki de var mı gitti? He. Şimdi ben sana ne diyeyim? He. Söyle.
Söyle dedim.
He. He.
Başlık parası dedin.
Başta parası dedi, iki, elleri iki, iki de var mı dedi.
Yüz gö iki davarımı yedin.
Elleri cırıldadı.
Yüz görümlüğü dedin.
Yüz iki, iki öküzüm gitti. Ha, he.
Şimdi söyle mezar dedim.
Şimdi söyle ben sana ne diyeyim?
Sen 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 ne diyeceğini bilirsin.
Söyle ne diyeyim? Sen daha iyi misin Memo? Sen daha sen sen ne diyeceksin daha iyi misin Memo?
Şimdi biz bu parayı attığımız parça Mehmet abi Kudurtursun parçası. Bizim bir hayalimiz vardı Emrah Bey'den
Evet evet.
Evet abi.
bunu alıp Seni de Banu Alkan'la abi efsane bir klipte Mersin'de.
Doğru. Yemin ederim bak bana da ömürde görmedim ki.
Gösterecektik sana da olmadı işte.
Abi abi şimdi Emrah Bey parçayı satmayacağını söyledi maalesef. O yüzden üzgünüz.
Doğru tabii.
Bütün hayallerimiz suya düştü.
He zaten var ya.
Satmayacağını söylemedi herhalde. Ee, Mehmet abinin olduğunu duyunca mı böyle bir şey oldu?
Evet Mehmet abi görmüş ve k- kabul etmemiş.
Bir de
Halbuki
bir de var ya baba bir de var ya bir de diyor Emrah diyor ki Mehmet diyor benim şarkı.
çok güzel olacaktı klip abi.
Niye sen kral mısın? Diyor ki Mehmet söylemez. Niye lan ben senin gibi insanım be? Niye ben, ben ama beni hor görüyor. Zengin ya kendisi.
Abi hayır parasıyla da biz parasını da verdik. Bedavadan istemedik kimseden bir şey.
Ama ama tam ama Emrah
Doğru muyum Ozan abi?
Aynen öyle.
doğru ama Emrah zengin ya. Bizi şey yaptı.
Abi zenginlikle alakası yok.
Ben yani ga, ga, gariban Mehmet'i burada ufalttı.
Bir, belli bir para istedi biz de verdik kendisine.
Kendisi kral ya kendisi. Kendi kral ya Emrah.
O yüzden abi bu bu day- dayanamadık, dayanamadık çünkü sen çok güzel söylüyorsun.
Ta belki ya kendi kral ya.
O parçayı gerçekten çok güzel söylüyorsun.
Ya ka, ka, kendisi kaset yaptı kral ya kendisi.
İstanbul'a gittik arkadaşlar. Evet, İstanbul'a gittik.
Ke,
Mehmet abi e, Mehmet abi
Bir dakika dur.
bir sor bakalım kendi ne yaptığını biliyor mu? E sor bakalım Emrah kendi ne yaptığını biliyor mu?
Ben sor tamam soracağım.
Abi, Adam ne yaptığını biliyor mu?
Tamam dur soracağım.
Hayır Mehmet abi sakin ol.
Ozan abi bir şey anlatıyordu.
İstanbul'a gittik arkadaşlar. Mehmet abiyi aranjör Oben Akın Bey'in stüdyosuna soktuk.
Bir, bir, dakika, bir dakika. Bir, bir dakika.
O orada söylediğin şarkıyı hatırlıyorsun.
Dur, bir, tamam bir dakika. Ve, ve bu arada Emrah halk getirir. Kendi mi oldu sanatçı? Halk halk durma getirdi.
Tabii halk getirdi.
Evet.
Halk halkın parasıyla geldi.
Tabii.
Kendi havadan mı söyledi şarkı?
Yok.
Halk halkın parasıyla geldi Emrah.
Aynen öyle.
Doğru doğru.
Kendine ha, ha, olur böyle.
Abi gittik arkadaşlar stü- stü- stüdyoya girdi
Olmaz.
Ya.
Mehmet abi inanamazsınız. Okudu hepimizin gözleri yuvalarından çıktı. O, o videolarımız var biliyorlar izleyenler.
Kesinlikle. Ağladık da hatta üzüldük.
Ağladık orada. Mehmet abi sen gerçekten büyük bir yeteneksin ve sana bir gün abi hayalimiz bir klip yapmak anladın mı?
Ki.
Yapacağız. O da olacak inşallah olacak.
Alacak. Senin Mersin'e heykelini dikecekler abi.
Kardeş vay vallahi. Halk getirir be. Halk getirir kardeşim. Ke Em, Emre, Em, Emrah kendi şeyinden mi oldu sanatçı? Onu halk getirir ben.
Abi, abi parayı say, parayı say, moralini, moralini
Sen de olacaksın. Sen de olacaksın.
Niye?
düzelt. Boş ver.
Niye? Bir dakika. O zaman benim hanım biliyor. E, benim hanım dedi halk getir diyor ona.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Kendi havadan mı çağırır söyledi.
Para ne kadar yaptı Mehmet abi sayar mısın?
Aynen öyle, aynen.
Sayacağım işte.
Abi say paranı keyfine bak abi. Boş ver. Biz sana biz sana ayarlayacağız
He değil mi ya?
Ceplerini kontrol et başka var mı?
gene başka bir iş, parça.
Kardeş ben var ya şey yapar, şey yapar, söyler.
Başka bir parça ayarlayacağız sana inşallah abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Ben var ya size güvendiğim daha kendime de güveniyorum. Ben size güvendiğim daha
Eyvallah.
Eyvallah. Mehmet
Cansın abi,
kendime de güveniyorum ben.
abi cebinde başka olmasın.
cansın. Boş ver abi. Sen paraya bak.
Cebinde var mı başka?
Keyfine bak.
Para var mı?
Var.
Çıkarsana onlardan.
Arkadaşıma koydum.
Çıkar onların hepsini çıkar hepsini.
Sayarım şey yaparım dur dur. Oraya karıştırmasın.
Sen her şeyi hak ediyorsun abi.
Oraya karıştırma sen.
Sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun.
Ben biliyorum bunu.
Arkadakiler hariç değil mi dayı da? Allah'ını seveyim seni.
Ne dur onlara ya diye.
Ayrı ayrı yapma abi gerek yok.
Ahmet karı sana bir şey diyeyim mi?
Söyle abi.
Bak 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 ne istiyorsan alayım ben sana. Önemi, önemi yok ha.
Abimsin.
Bak baba alayım.
İşini bitir bana bir kutu kola al. Tamam.
Bak bak Mersin bak. Mersin'i sana baş ederim ben. Bak şu Mersin ben sana komple alırım.
Abimsin sen benim. Sen benim abisin.
Mersin'i o kadar ben şu Mersin'i sana komple her yer alırım.
Biliyorum abi biliyorum.
Binler bakkal her tarafa açık. Bana kimse numara yapmasın. Kimse numara yapmasın burada. Bütün bamla, bakkallar, sebzeciler her tarafa açık. Buna gidelim.
Kılınc, kılıncını çek artık.
Kardeş kimse tutmam numara yapmasın burada.
Çek kılıncını.
Cihangir, Cihangir oldun ha. Bir anda Cihangir'e bağladın ha.
Kimse tutmam numara yapmasın.
Çok şükür niye? Çok şükür.
Va, niye? Vallahi niye?
Çok şükür.
Çok şükür.
Sahi tutun mu?
Hem e, bir dakika, bir dakika, bir dakika ben bir şey diyeceğim. Kardeş, kardeş fenomenik var ya, baş ağrıtıcı, sorumluluk taşıyan bir şey.
Tabii herkes taşıyamaz.
Ve her her adam, her adam fenomen olamaz.
Herkes olamaz.
Bak bak burada, burada, burada biter.
Olamaz. Olamaz abi olamaz.
Burada.
Bir de parayı kazanması çok zor.
Ya.
Tabii.
Ben fenomenlik deyip geçme. Ben her bir sorumluluk sen sorumluluk.
Yok abi yok. Tabii abi tabii.
Baş ağrıtıcı bir şey.
Tabii sen ne diyorsun abi?
Yeah. Biz böyle keyfimizde.
Öyle ben benim diye fenomen olabilir mi?
He ya. Biz böyle keyfimizden mi gidiyoruz burada?
Ya. Çok şükür niye?
Ama bir dakika. Bir dakika ama bir dakika ben bunu sayacağım. Niye sayacağım?
Niye sayacağım?
Bence parayı saymayan bir insan bir şey diyeceğim ama neyse.
Söyle söyle.
Boş ver.
Söyle ya. Hatırım için. Bir dakika reis abi ya. Söyle abi.
Kardeş bence parayı sa- saymayan birisi eşektir.
Doğru haklısın. Cebinde Ha.
Sen, ama sen değil, sen değil. Sen değil, sana deme. Sen değil, sen değil.
Ha ben cebimdeki sayıyı bilmiyorum.
Sen değil, sen değil, sen değil.
Ha ben ben hariç doğru söylüyorsun.
Sen değilsin. Sen değilsin.
Sen adamsın. Dışarıdakiler doğru söylüyor.
Sen diyorum ben. Bunu millete kullandım ben.
Seni çok seviyorum abim misin?
Bak bu, bunu ben millete kullandım. Bence parasını bilmeyen bir insan eşektir. Sen değil, millete sor.
Doğru söylüyorsun. Ben değil.
Dışarıda millete diyorum ben.
Dışarıdaki doğru söylüyor.
Saymaz etmez, hesabını bilmez. Ben var ya bu düşünmekten var ya. Bak saçım beyazlaşıyor benim.
<laughs> Neyi düşündün abi?
Bak saçım beyazlaşıyor.
Neyi düşünmekte parayı mı?
E, acaba ne zaman kazanacağım, ne kadar kazanacağım?
Ha. Ha.
Belki bu...
Hiç kafaya takma. Sen her zaman para kazanacaksın.
Öyle.
Bunu sil kafandan. Bugün kazanamayacağım diye bir şey yok. Her gün para kazanacaksın.
Evet.
Tamam mı Mehmet abi benim?
Sayalım bakayım.
Say bakayım bir.
Vallahi, vallahi o, o doğru ha. Ben bunu ev var ya, ben bu saçımı ben eşeğim o zaman.
Tabii tabii. Bu lütfen sayın buyurun.
Ama onu direkt cebimde mi?
Say
Estağfurullah buyurun buyurun.
Bir bakalım ne kadar kazanma.
ya paranı.
Buyurun sayalım buyurun.
Aynen bir say bakalım ne kadar.
Atacağım önce tık tık cebe.
Olmaz. Saymadan olmaz.
Kardeş.
Ya Allah Bismillahirrahmanirrahim. Lastik vereyim mi abi?
Yok ya. Burada 2000 3000 var.
Var.
Bak e.
2000 2000 küsür var evet.
Ben bakabilir miyim?
2000 e, ya elle, elle ne olacak?
Elleyebilir miyim? Bir elle.
Nasıl anladı abi?
Ben, ben bir rak- rakam söyleyeceğim.
2000 ile 3000 arası.
Ee, 2700 var burada.
De.
Sence abi?
Eyvallah Hüsnü abi. Say Mehmet abi.
Sayacağım Bismillahirrahmanirrahim.
Şaşırttırma arkadaşlar.
Bir. Yavaş sayayım değil mi?
Biraz yavaş ve sesli say.
Ya ben hızlı ge gerekmez.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş yavaş. Hızlı sayma gerek yok. Bismillahirrahmanirrahim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı, on yedi.
Çok şükür niye? Ümmet abi. Ümmet abi takım elbisesi alacak mıyız bana?
Gözüm sende. Gözüm sende. Bak direkt gözlerine bakarım ben sana.
Eyvallah abi.
Bak. Niye ama neden baktın?
16. Niye?
Sana bir şey olmaz.
Ümmet abi bana bir şey alacak mıyız?
Sana bir şey olmaz.
O- 15'te abi.
Kaçta kaldık şu an?
Bu parayı yakarım sana bir şey olmaz.
17 değil mi?
Abisin sen. Sana
Kaçta kaldı?
Biz, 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 biz burada keyfimizden beklemiyoruz tamam mı?
kurban olurum ben. Sen adamsın.
Doğru ya.
Sen adamsın.
Biri bir şey bir şey yapar.
Tabii tabii. Yoksa bizim parayla pulla ne işimiz var?
İşimiz yok.
Tabii.
Zaten bütün malzeme hazır burada.
Ne etti abi?
Ha?
Ne etti? Karıştırma her şeyi söyleme millete.
Abi nedir nedir?
Yok.
Baş, abi baştan mı?
Neyse kavga, kavga iyi bir şey değil. Kavga iyi bir şey değil.
Başa döndük abi.
Başta
Evet.
Kardeş kavga iyi bir şey değil.
Başa dön.
Kavga, kavga iyi bir şey değil.
Kesinlikle.
Kesinlikle ben kınıyorum. Kavga iyi bir şey değil.
Doğru.
Yavaş yavaş. Evet şu tam gözlerimi açayım.
Aç.
Buyurun.
Bir. İki.
Çok kibar sayısız efendim.
Dur lan biraz sıkayım dur. Dur sıkayım dur. Sıkayım.
Sık. Biraz zalim ol ya. Kibar olma ya.
Sen mecbur
Sert ol. Zararla mal satmış gibi.
İki. Üç. Dört.
5 6 Gözün niye bende?
Altı. Yedi. Sekiz.
Gözün niye bende?
Dokuz.
Oh.
On. On bir. On iki. On üç.
Mehmet abi bu arada bir şey söylemek istiyorum.
On dört.
Bir durur musun? Bir şey önemli.
On beş.
<laughs> Şey diyecektim.
Söyle.
Onun içinden bana bir şeyler alacak mı?
Bu alacağım.
Ne alacaksın?
Biraz müsaade et dur alacağım.
Tamam.
Alacağım alacağım. Bana bak.
Özür dilerim buyur abi. Tamam.
Vallahi alacağım.
Tamam buyur abi.
Ne istersen alayım.
Tamam say abi tamam say. Ne oldu abi?
Baştan mı?
Sayısı belliydi abi.
Şey yok bana bak. Sıkmaya gerek yok ki.
Yok yok.
Yok yok bana bak. Rahat ol sıkmaya gerek yok.
Ya Bir sayabilseydim.
Yok sayarım. Rahat ol sıkmaya.
Tamam bırak sayısını.
Tamam say say.
Yok baba sıkmaya gerek yok.
Say Mehmet abi.
Bir. Sıkmaya gerek yok. İki. Üç. Dört.
Acaba Tuğçe ne yapıyor?
Beş.
Al.
Altı. Ya yaz. Yaz.
Baştan.
Yaz, yaz, yaz.
Gene gene baştan.
Tamam say say say.
Gene baştan. Abi para para.
Tamam say.
Abi para.
Aklıma getirin.
Bir.
Bir. İki.
Acaba evde mi?
Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı. On yedi. On sekiz. On dokuz. Yirmi. Yirmi bir.
22, 23, 24, 25, 26, 26,
27 dedim ya.
26, 26, 2 milyar 600 yapıyor.
Ya çok şükür niye?
Matematik kuvvetli ben.
Allah'ını seversen. 4 kere 7.
Bir dakika dur. 4 kere 7 20.
Yok.
Ve pardon 4 kere 7 24.
103'ten 4'ü çıkarsana.
4 kere 7 24.
103'ten 4'ü çıkart.
6 kere 6 36.
Tamam.
Babanın bıyıkları yolda kaldı. Çöpçü aldı yedi.
Çöpçü.
Babamın bıyığı saldı.
Bombiz.
Bunu da biliyorum.
7 kere 7 49 nereden geldin?
Ben bunu ba- ben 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 bunu babamı Ahmet ben bunu babamı kullanıyordum.
Bitli domuz. Öyle mi?
Vallahi.
Rahmet abi.
Allah rahmet eylesin Mehmet abi.
Allah nur içinde yazsın.
10.
Bozuklar saymana gerek yok Mehmet abi. Zaten kola mola içeceğiz ya onlara.
He. Bak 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 bak.
Abim benim.
Bak bak bak. Para burada bak ne istiyorsun alayım diyorum ben sana baba.
Sen adamsın.
Bak bütün para burada. Hep bir de diyorlar ki Mehmet Pinti al nah ben Pintiyim. Kal, bak, kal, diyorlar ki Mehmet Pinti diyorlar.
Ne? Bir daha göster.
Nah ben Pinti. Ben Pinti.
Tersten mi sayacağım bir de?
Bir dakika. Ve bu arada kimse burada Ahmet abi hor görmesin.
Tabii.
Bravo.
Karşısında beni bulur. Karşısında beni bulur.
Yok yok kimse kimse görmez.
Beni bulur karşısında.
Kimse görmez.
Kimse hor görmesin.
Tabii kimse görmez.
Adam gözü balon ederim vallahi.
Parayla döver. Adamı parayla döver.
Parayla değil gözünü mor ederim vallahi. Kimse bu terbiyesi yapmaz adam burada.
Allah.
Burada adam benim ekmeğim için uğraşıyor. Bir şeyler uğraşıyor.
Ozan abiden de Allah razı olsun. Sana bak bir sürü para verdi.
E, e, de- dedim ya, dedim, dedim ben.
Sağ olsun. Evet.
Ben unutmam ki. Ben, ben unutmam ki ben.
Yok.
Ben bu aldığım parayı bile unutmam ben.
Sen adamsın.
Evet. Şimdi o zaman bir dakika dur. Bir dakika. Ozan dur. Ozan. Şimdi ama bak bu ters. Bak bak. Demin böyle saydım bu ters. Bak bak. Bak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Etti iki bin.
Evet.
İki milyar. İki milyar.
Matematik, matematiği görüyor musun?
Koy onu abi. Evet abi. Koy onu abi ma- masaya.
Ya iki milyar. İki milyar yüz. İki milyar iki yüz. İki milyar üç yüz. İki milyar dört yüz. İki milyar beş yüz. İki milyar altı yüz. İki milyar altı yüz. Burada da iki milyar altı yüz bir dakika.
Orada 150-200 çıkar abi.
Dur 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 iki milyar aa, var var.
150 de orada çıkar.
Aa, yüzlükler var orada.
Var var.
Oho.
600.
İki milyar altı yüz. İki milyar, iki milyar altı yüz.
Devam.
İki milyar yedi yüz. İki milyar sekiz yüz. İki milyar dokuz yüz. Üç milyar. Etti üç milyar.
Oo. Allah bin bereket versin.
Üç milyar.
O bu var baba ne?
Sana vereyim.
Olur o da olur.
Parası önemli değil ki.
Tabii ki.
Sana bir şey olmasın.
Sen adamsın.
Bak.
Bizim bozukla işimiz yok.
Baba, baba da söylüyorum sana bir şey olmasın.
Seni çok seviyorum lan.
Bu parayı yakarım sana bir şey olmasın. Tamam mı?
Sen abimsin.
Ben de böyle bir.
Seni
Tamam.
Baba, baba para yırtmam bile ben.
unutmayacağım Filinta Ahmet.
Şimdi senden bir şey diyeceğim. Buradan teşekkür et, veda edelim, kapatalım.
Ne kadar saydım ben?
3000 dayı.
He?
3000.
Bu.
O bozuklar gerek yok saymaya gerek yok.
Burada var ne kadar var burada var.
Orada bakın bir.
150 var, 100 var 150.
Ancak ancak 100 150 var.
Var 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 var.
Burayı sen karıştırma dayı. Teşekkür et veda edeceğiz kapatacağız.
Tamam. Bir şey canım. Aldığım şu bilete bir numara vursaydı cehennemin cenneti milyar bana çıksaydı Emrah. Emrah. Ya bak ya.
Arkadaşlar video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, var olun. Kendinize çok iyi bakın. Bizi seyretmeye devam edin diyoruz. Saygılar.